Belediyesi
Fuat abi altmış altı otuz dokuzda geç.
Gidelim
Şöyle.
Biz e, Dinek markasıyla bunu tamamen e, Kırıkkale olarak yaptık. E, satış yerlerimiz de var.
Çok teşekkür ederiz.
Çift.
Bugün savunma sanayimizin merkez şehri, tarım şehri, turizm şehri Kırıkkale'mizdeyiz. Bugün de hem projelerimizi yerinde görmek hem de yeni projeleri birlikte istişare etmek üzere Kırıkkale'mize geldik. Ben geldiğimiz andan itibaren bize göstermiş oldukları misafirperverlikten ötürü tüm Kırıkkaleli hemşerilerimize, kardeşlerimize şükranlarımı arz ediyorum. Bugün sabah Yeşil Vadi projemizi inceledik ve bu çerçevede Vadi Obaköy ve Yeşil Vadi projelerini yerinde inceleyip ilave desteklerimiz ne olabilir diye istişarelerde bulunduk. Çeşnigir Kanyonu çok kıymetli bir alanımız. Hem doğal güzellikleri yanında hem de tarihi güzelliklerine sahip. Bu kapsamda hem köprümüzü hem kanyonumuzu, ki orada tarihi değerlerimiz var. Ecdadımızın bize bıraktığı, çocuklarımıza emanet edeceğimiz o doğal güzellikleri, tarihi güzellikleri ortaya çıkarmak adına yine valiliğimiz, İl Özel İdaremizle birlikte bir proje yürütüyoruz. Bu kapsamda da e, özel idaremize hem hibe hem kredi desteklerimiz oldu. Bu projeyi de inşallah hem Obaköy'deki hem Yeşilvadi'deki hem Çeşnigir Kanyonu'ndaki projelerimizi de tamamlayıp Kırıkkale'mize armağan etmiş olacağız. Bu çerçevedeki çalışmamızı da inşallah yıl sonuna kadar tamamlamış olacağız. Köylerimizin kanalizasyon ve içme suyu problemleri var. Bu kapsamda valiliğimize bir milyon lira hibe, iki milyon lira kredi desteği sağlıyoruz ve on beş köyümüzü ilgilendiren kanalizasyon içme suyu problemlerine ilişkin adımları da atıp bir an önce vatandaşımıza e, bu hizmetleri de sunmuş olacağız.
Halifeli içme suyu tesisimiz hayırlı olsun. Ya Allah, Bismillah. Buyurun.
Hoş bulduk. Nasılsın? İyi misin? Sen buralı mısın? Değil mi? Al, al sana bebek.
Ne kadar şanslısın Asya.
Ha, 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 hoşuna gitti.
Hoşuna gitti, sevindi.
Al bakalım size de. Şu an Çeşnigir Kanyonu içerisindeyiz. Hakikaten tarihi güzelliklerin olduğu, doğal güzelliklerin olduğu, burada her türlü e, duyguyu hissedebileceğiniz çok önemli bir alan. Ankara'mıza seksen kilometre mesafede, beş yüz bin metrekare alan üzerinde bir çevre düzenleme projesi gerçekleştiriyoruz. İl Valiliğimiz, Kırıkkale Valiliğimiz, İl Özel İdaresi ve Bakanlığımız, hem Genel Müdürlüklerimiz hem İller Bankası Genel Müdürlüğümüz desteğiyle bu projeyi gerçekleştiriyoruz. İçinde kanyonumuzun olduğu, kanyon güzergahı üzerinde altı buçuk kilometre yürüyüş ve bisiklet yolunun olduğu, iki tane seyir terasımız var. Bu seyir teraslarında vatandaşlarımızın bu doğal güzellikleri en güzel şekilde görebilecekleri, göl çevresi etrafımızda dinlenme alanlarının, yürüyüş alanlarının olduğu, tarihi köprümüzün ki Selçuklu dönemine uzanan o köprünün ihyasını ve inşasını yine bu proje kapsamında gerçekleştirdiğimiz, hemen yanı başımızda Hititler dönemine ait yerleşim yerlerini içinde barındıran çok önemli bir doğa projesini, çevre projesini bitirmiş bulunmaktayız. Bugün hep birlikte bu alan üzerinde ziyaretimizi gerçekleştirdik ve bu alanı Kırıkkale'mize kazandırmış olduk. Vatandaşlarımız burada mutlu, huzurlu, güvenli bir şekilde vakit geçirebilecekler. Sadece Kırıkkale'ye hizmet etmeyecek, tüm Türkiye'ye hizmet edecek. Yine Ankara'mızdan, Konya'mızdan, Kırşehir'imizden tüm bölgedeki vatandaşlarımızın buraya geleceği, vakit geçireceği önemli alanların inşasını tamamladık ve vatandaşımızın hizmetine sunduk. Kırıkkale ilimizde, il sınırları içerisinde yer alan bu projemizi Kırıkkale'mize, tüm Türkiye'mize hayırlı olmasını diliyorum. Burada emeği geçen başta valimiz, il özel idaremiz olmak üzere tüm çalışanlara teşekkürlerimi sunuyorum. Ve tüm Türkiye'mizi bu doğal güzellikleri görmeye, gezmeye davet ediyorum. He? İnşallah geleceğiz.